Selamlar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Yeni bir Car Parking Multiplayer videosuyla karşınızdayım. Bugün Koenigsegg Agera bizimle olacak. Biliyorsunuz oyundaki en pahalı arabalardan biri. Gayet güzel bir araba, gerçekten ben de beğeniyorum. Bugün bu arabanın gearbox ayarını sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şimdi gelelim ayarlara. Ayarlar bu şekilde. Gearbox ayarlarını yaptım, gayet güzel oldu. Şimdi birlikte tekrardan deneyeceğiz. İlk önce top speed'ine, <laughs> sonrasında da dört yüz metre yarış performansına bakacağız. Ayarlar bu şekilde gayet iyi. Birazdan siz de göreceksiniz. Şimdi geçelim top speed'ine. Evet, oyuna girdik. Şöyle bir arabaya bakalım. Rengi gayet güzel görünüyor. Parıl parıl parlıyor boyası. Bir de içinden bakalım şöyle kokpitten. Arabanın içi de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hız testimize geçebiliriz. Bakalım gearbox ayarından sonra Agera'nın top speed'i nasıl olmuş birazdan göreceğiz. Kalkış hızı gayet güzel. Bence yarışlarda da gayet iyi bir performans sergileyecek. Birazdan onu da zaten test edeceğiz. Vallahi beklentim yüksek yani. Özellikle yarışlarda beklentim yüksek. Ben zaten top speed'i fazla umursamıyorum ama gearbox ayarı olmuş mu olmamış mı diye deneme açısından top speed'i de gösteriyorum tabii ki. Benim için ölçü dört yüz metredeki yarış performansı. Bakalım neler çıkacak ortaya, göreceğiz birlikte. Top speed de gayet iyi. Şu an dört yüz yirmiyi rahat bir şekilde geçti. Daha gidiyor. Bir dört yüz elli görür mü acaba bu araba? Ben onu merak ediyorum. Şu an harika gidiyor. Güzel. dört yüz elliyi bence bu görür. Bence görür. Hatta şu an dört yüz kırk dedi bile. Bence biz bir daha geri döneceğiz. Çünkü gidiyor, hala gidiyor yani. <laughs> Harika gidiyor. Tekrardan döneceğiz. Çünkü yol bitiyor burada. Düz yol bitiyor en azından. Buradan geri dönmemiz şart. Şimdi en son dört yüz kırk iki gibi bir hıza ulaştı. dört yüz elliyi geçer gibime geliyor. Birazdan göreceğiz. Hadi bakalım. Güzel. Sesi de güzel bu arada bu arabanın. Gerçekten sesi de harika. Burada ufaktan bir viraj var önümüzde. Onun haricinde bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Güzel. Burayı da kazasız belasız geçtik. Bazen hızlı geçince oradan hafiften bir takla atma durumu olabiliyor. dört yüz yirmiye geldik yine tekrardan. Tahminim bir dört yüz elliyi görür ya. Gerçekten görür. Top speed'i de güzel olmuş. Ayarı yapmadan önce kesinlikle bu kadar gitmiyordu.
dört yüz otuz altı çok güzel. dört yüz kırkı zaten geçmiştik. Bizim için ölçü değil. kırk ikiyi de geçtik. Daha doğrusu kırk ikiyi gördük. Şu an geçmemiz gerekiyor. Çok güzel. kırk üç. dört yüz elli olursa harika. Gerçekten harika dört yüz elli olursa. kırk dört. Güzel. Yok. dört yüz elli olmayacak bu. kırk beş olur. Belki kırk altı olur. Ama belki yani. Ama kırk beş olur. Biraz daha gitmemiz lazım. kırk beş. Şu an tam tahmin ettiğim gibi dört yüz kırk beş. Güzel. Güzel bir top speed. Paralı motor takılı değil neticede. Üstündeki mevcut motorla anca bu kadar. dört yüz kırk beş. Yolumuzun sonuna geldik. Koenigsegg Agera'nın son hızı dört yüz kırk beş bu gearbox ayarıyla. Gayet güzel olmuş. Şimdi yarış performansına geçebiliriz. Bu sefer bir değişiklik yapıp şehir haritasına girdim. Genelde biliyorsunuz çöl haritasını tercih ediyordum yarışlar için, dört yüz metre performansı için. Bu sefer bir değişiklik olsun. Burada da genelde çoğunlukla oyuncu oluyor. Şansımızı bir deneyelim. Gördüğünüz gibi oyuncular burada. Hatta Kartal'a bir yarış daveti atalım mı? Belki gelir. Arkadaşlar yarışıyorlar gördüğünüz gibi. Güzel, kabul etti. Zaten amaç Kartal'ı yenmek değil. Bizim amacımız dört yüz metredeki hızını görmek. Gearbox ayarının işe yarayıp yaramadığını görmek. Kaça çıkacağız onu görmek. Güzel, kalkışı gayet iyi. Şu an dört yüz metreye doğru güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım kaç kilometre yapacak. Evet, dört yüz metreyi geçtik. Hızımız yükleniyor. Evet, iki yüz yetmiş iki kilometre. Gayet güzel. Birkaç yarış daha yapmak istiyorum. Böyle tek yarışla bitirmeyelim. Agera'nın performansını iyice görelim. iki yüz yetmiş iki kilometre dört yüz metrede gayet güzel bir hız. Şimdi birkaç yarış daha yapacağız. Muhtemel çoğu kişiyi yeneriz bu hızla dört yüz metrede. Çok sağlam bir araba gelmezse çoğunu yeneceğimizi düşünüyorum. Şimdi şu arkadaşa bir davet attım. Bakalım gelecek mi? Umarım gelir. Kabul etmedi. Bu tam yarış çizgisinde bekleyen arkadaşa attım. Sanki böyle bir yarış yapmaya meraklı gibi. Aynen öyle, meraklıymış. Güzel. İkinci yarışımızı Agera ile yapıyoruz. iki yüz yetmiş iki, iki yüz yetmiş üçü belki görür. Harika. Güzel bir kalkış. dört yüz metreye doğru emin bir şekilde gidiyoruz. Bu yarışı da muhtemelen kazanacağız. Güzel. İkinci yarışını da Agera kazanmış oldu. iki yüz yetmiş iki kilometre. Bence gayet güzel olmuş arkadaşlar gearbox ayarı. Gönül rahatlığıyla yapıp yarış performansı alabilirsiniz bu arabadan. Ama dediğim gibi şey, benim favori aracım var yani Mercedes. Bir önceki videoda da <laughs> size göstermiştim. O iki yüz yetmiş üç kilometreye ulaşıyordu. Hala ona ulaşamadı yani. iki yüz yetmiş iki bir kilometreyle de olsa o önünde. Gerçekten güzel bir araba ya. Hem de ucuz. Ucuza alabilirsiniz. Gayet iyi bir performans çıkar. Şimdi Şuradaki B M W'ye mi? B M W değilmiş ya. Ne B M W'si, ne alaka? Bu arada yakıtımız bitiyormuş. Hemen şurada benzinlik var zaten. Benzinliğe bir gidelim. Arabamızın benzinini de dolduralım. Sonra belki bulabilirsek birkaç kişiyle daha yarışalım. Şurada hemen girdik. Görünmez pompacımız. Evet, şu anda arabamızın benzinini dolduruyor. Renk de güzel olmuş ya. Aslında turuncu <laughs> yaparken biraz tereddütlüydüm ama çok mu parlak olur böyle falan diye. Güzel olmuş gerçekten. Beğendim. Agera'ya yakışmış. Depoda dibi gördü tabii. Şu an hızlı bir şekilde dolmuyor. Hadi artık bir an önce dolsun da bir, bir yarış daha yapalım ya en azından. En azından üç yarış yapmış olalım. Tamamdır. Depomuz artık full. yüz kırk iki lira paramızı ödedik benzinciye. Şimdi aşağı ineceğim. Bir arkadaşla daha yarışırsak memnun olurum açıkçası. Aman arabayı çizmeden geçebilirsek daha iyi olacak. Burada bir tane Tofaş var. Bunlar herhalde meşguller ya. Zannedersem meşguller. Şurada biri var. Şöyle uzakta. Tamamdır. Ona bir davet attım. Bakalım kabul edecek mi? Biz de o arada biraz lastik yakalım derken arabayı pert ettik ne yazık ki. Arkadaşlar yarış davetini kabul etmedi. Başka kimse var mı burada? Şu arkadaşa bir göndersek mi? Böyle tuhaf bir şey yapmış arabayı. <laughs> Ne diyorsunuz, buna gönderelim mi? Değişik bir şey yapmış arabayı. Ne yapmış lastikleri öyle ya. Lastiklere bakın. <laughs> Tuhaf tuhaf araçlar. Şimdi o Merso geldi. Gel bakalım. Merso meşgulmüş. Kabul etmiyor. Şurada bir Tofaş var. Ha, hazır gelmişken şurada arabayı da tamir ettirelim. Güzel. Aracımız da artık tamir oldu. Daha fazla yarışacak oyuncu bulamadım ne yazık ki. Şöyle dükkanımıza doğru çekelim. Burada da paramız birikmiş. yirmi yedi bin parayı da cebimize attık dükkanımızdan. Gayet güzel oldu. Videomuzu artık sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.